İlçesinde dayımgile gitmiştim. İki kızım ve kız kardeşimle birlikte. Demir Hocam ve e, Sayın Sofi Hocam'ın emekleri sayesinde çok güzel ilerlemeler kaydettik. E K P S S'ye girdim. Allah nasip ederse atanmayı ve çalışmayı çok istiyorum. Ayaklarım üzerinde kendi başıma hayatımı idame ettirebilmeyi çok
on beş dakikalık kahve arası.
O gece çok büyük bir sarsıntıyla uyandım. Yanımda yatan küçük kızımı kucağıma aldım ve kız kardeşime seslendim. Bir anda her şey yıkıldı ve üstümüze çöktü. Ne kadar zaman geçtiğinin farkında olmadan kardeşimle ve kuzenimle konuştum. Oradan kurtulacağım, kurtulamayacağımızı düşünerekten helalleştim. Üç gün süren bekleyişin ardından yaklaşık altmış beş saat sonra Ankara'dan gelen madencilerin uzun uğraşları ve çabaları sayesinde enkazdan çıkabildik. Entübe bir şekilde hastaneye ulaştırılmıştım. Gaziantep'te özel bir hastanede her iki bacağımın amputasyonu gerçekleştirildi. Bu hastanede otuz beş gün yoğun bakım sürecim ve kırk gün serviste tedaviye devam edildi. iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında bu hastaneye geldim. İlk geldiğimde oturamıyordum bile. Transferimi yapamıyor, kendi başıma tuvalete gidemiyordum. Evlatlarını ve ayaklarını kaybetmiş bir anne olarak yeniden ayakta durmaya çabalıyorum. Bu süreçteki en büyük destekçim ailem, annem, babam, kardeşlerim. Onlar sayesinde daha da iyi olmaya ve dik durmaya gayret ediyorum. Bundan sonraki hedefim protezlerimle desteksiz bir şekilde yürümek ve E K P S S'ye girdim. Allah nasip ederse atanmayı ve çalışmayı çok istiyorum. Ayaklarım üzerinde kendi başıma hayatımı idame ettirebilmeyi çok istiyorum. Tüm bu zaman boyunca yanımda olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Benim en büyük şansım bu hastanede tedavi görmekti.
Ne yaşadığımın aslında çok fazla bilincinde değilim sanki. Deprem olduğunu biliyorum, enkazın altında olduğumu biliyorum. Ama ne yaşadığımı tam olarak bilmiyorum. Daha sonrasında ne kadar bir süreç geçtiği hiç bilmiyorum. Çünkü gece gündüz kavramı yok. Tamamen bir karanlığın içinde.
Küçük kızım kucağımdaydı. Yani üç gün boyunca enkaz altında kucağımdaymış. Ama ben ona dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Beni aslında en büyük yıkan şeylerden bir tanesi. Kızlarımın hiç sesini duydum mu, duymadım mı? Ağladılar mı? Veya bir ses verdiler mi? İlk anda mı şey oldular bilmiyorum. Bu bilinmezlik kimine göre iyi, kimine göre değil. Ama ben bunları bilmek isterdim. Son kez seslerini duymak isterdim. O beni kurtaran ekip ilk onu kucağımdan aldığında o zamanı hatırlıyorum mesela, onun o sıcaklığını çok iyi hatırlıyorum. Ama onun haricinde yok yani. Beni kurtardıkları anı tam olarak bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ya acıya dair hiçbir şey yok. Mesela ayaklarım çok ağrıyormuş. Dayanılmaz bir ağrı yaşıyormuşum. Kız kardeşim söylüyor. Artık hatta şey söylüyordum, şunu çok iyi hatırlıyorum. Kurtarma ekibi madenciydi zaten, sağlıkçılar yoktu yani enkaz altında. Ben artık ayaklarımı kesmesini istiyordum. Kesin ama çıkartın, yeter ki çıkartın diyordum yani. Ee, kurtarma ekipleri geldi. Sanırım ikinci günü kurtarma ekipleri geldi. Ankara'dan gelen madenciler. Gerçekten hayatımızı onların büyük çabalarına borçluyuz. Onlar geldikten sonra yoğun bir kurtarma çalışması başlatıldı. Çünkü ben e, yattığım yerde ayağıma kolon düşmüş ve kurtarmalar, beni kurtarmalar çok sürdü. Tam yirmi dört saat bir çalışma sürdü kurtarmak için. Üçüncü günün sonunda altmış beş saat sonra çıkabildik enkazdan. Enkazdan çıktığım anda ben zaten entübeymişim, yani şey değildi. Daha sonrasında psikologla birlikte söylediler kızlarımı kaybettiğimi. O anda ne tepki verdiğimi bilmiyorum. Sadece ağladığımı hatırlıyorum. Zaten bütün duygularım alınmış gibiydi. Ne konuşuyordum, ne gülüyordum, ne ağlıyordum. Yani tamamen duygum yoktu. Yeme içme olayım yoktu mesela. Ne yaşadım bilmiyordum. Daha sonrasında uzunca, uzun süren ameliyatlar, bir gün durup, toplamını bilmiyorum ama bir gün durup bir gün ameliyata gidiyordum. Sırtımda da çok büyük bir yara vardı çünkü. O yaranın kapanması çok uzun sürdü maalesef. Yani ayaklarımdan daha çok o uğraştırdı. Sekiz buçuk aylık bir tedavi sürecimden sonra taburcu oldum. Ve artık memlekete dönme vakti gelmişti. Gaziantep'e gittim.
İlk başta e, geçen yılda bahsetmiştim hatta, en büyük şeyim çocuklarımın mezarına gidebilmekti. Kendimi buna çok hazır hissetmiyordum. Daha sonrasında e, onların mezarına gittim ilk kez. Kocaman bir boşluğun içinde gibi. Onların orada olduğunu bilmek çok acı. Yani inanamıyorsun, kabullenemiyorsun. Bir de zaten bir veda edememek en büyük acı bence. Yani onlar defnedilirken bile göremedim. O bile nasip olmadı mesela. K P S S'ye girdim. Ee, şu an tercih yaptım. Yani ileriki hayatımda ben e, kendi ayaklarımın üstünde durabilmeyi, bağımsızca hareket edebilmeyi, yürümeyi, e, kendi başıma hayatımı idame ettirebilmeyi çok istiyorum. Birilerinin hayatına dokunabilmeyi çok istiyorum. Özellikle böyle gerçekten e, ihtiyaç sahiplerinin yani elinden tutabilmeyi, e, her yönden yani psikolojik olarak da çocuklara sarılabilmeyi, dokunabilmeyi, hayatlarına küçük bir nebze de olsa umut olabilmeyi, benim durumumda olan insanlara mesela umut olabilmeyi çok, yani en büyük temennim bunlar, aslında çok bir şey istemiyorum. Çok şeylerde gözüm yok. Sadece dediğim gibi kendi ayaklarımın üstünde bir işimin olmasını gerçekten çok istiyorum. Atanmayı çok istiyorum. Ve hayatımı idame ettirebilmeyi, kendi başıma bunu yapmayı başardım demeyi çok istiyorum. Bir de yemek yapmayı, pasta yapmayı, tatlı yapmayı çok seviyordum mesela. Hani sürekli birilerini ağırlamayı, misafir etmeyi. Mesela bunları çok özledim. Hani yemekler yapmayı, birilerini ağırlamayı. Evet, tabii ki asla geçmeyecek acılarım var. O acılarımı içimde yaşayaraktan yani çok farklı bir hayat yaşamak istiyorum ya. Böyle geleceğe umut dolu bakmak istiyorum. Umutlarımın yıkılmasını istemiyorum artık. Yani üzülmek istemiyorum artık hiçbir şey için. Kendi hayatımı böyle istediğim gibi deli dolu yaşamak istiyorum. Sadece bu yani.
Ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanımızla, Şahinbey Belediye Başkanımızla görüşmeye çalıştım. Bu konuda çok taleplerim oldu. Benim aslında maddi olarak bir beklentim yok. Asla maddi olarak bir beklentim yok. Ben sadece benimle ilgilenilmesini, konuşulmasını ve bir iş, özellikle iş hakkında bana yardımcı olmalarını çok istedim.